Son.
Merhaba. Saat 8.33. Spor yapıyoruz.
Kaç 33?
8.33. İbrahim abi takipçilerinize merhaba de.
Haydi.
Merhaba merhaba.
Şu an karın egzersiz yapıyoruz arkadaşlar. Öbür dostları da göstereceğim. İbrahim abi görüşürüz.
Tamam güle güle.
Evet Mustafa abim bu da. Mustafa abim takipçilerimize merhaba de. Spor yapıyoruz. Egzersiz video çekiyorum.
Merhaba.
Merhabalar evet. Her gün spor.
Her gün spor.
Aynı bir yemek içmek gibi değil mi abi?
Her gün sağlık.
Bir gelenek. Aynen öyle. Bir, aslında bu bir artık zorunluluk değil mi? Bir lüks değil.
Aynen öyle.
Tamam. Abi görüşürüz. İyi sporlar.
TT'ye.
Evet, hey, aynen. Evet Kazım hocamı da göstereceğim şimdi. Spor yapıyoruz.
Son.
Kazım hocam burada. Kazım hocam merhaba takipçilerimize. Kazım hocam merhaba de gideceğim.
Merhaba.
Evet.
Merhaba kardeşler.
Her gün bize spor yaptırıyor. Ben tabii kaytarıyorum.
Son.
Ara sıra.
Evet. Ayakları yakalıyoruz.
Ayakları yakalıyoruz. Kazım hocam iyi sporlar. İmdat abimi de çekeyim. İmdat abi merhaba de takipçilerimize.
Merhaba.
Abi spor bir alışkanlık olması lazım. Zorunluluk olması lazım artık değil mi?
Öyle olması lazım.
Hayatımızın parçası. Yemek gibi, içmek gibi, uyumak gibi.
Sağlıklı yaşamak için spor yapmak zorundasınız.
Evet.
Eğer spor yapmazsanız hasta olursunuz.
Evet.
Hatta olursunuz.
Aynen. İmdat abime kulak verin. Bu sese kulak verin.
Ha, yani spor hayattır.
Çok önemli. Hayat da spordur.
Hayatınızı seviyorsanız spor yapacaksınız.
Evet.
Sevmiyorsanız yapmayın.
Aynen.
Başka.
Abi teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Rica ederim.
İyi sporlar.
İyi günler diliyorum.
Sağ ol. Evet.
Hangi kanalda yayınlayacaksınız abi?
Abi kendi kanalım. Şimdi dostlar ben de şu an bu videoyu kapatıp devam edeceğim.
Son.
Dostlara katılayım.
Evet, eller ensede.
İbrahim abi şuradan bana bakıyor. Komşum İbrahim abi. Diyor ki oğlum diyor hadi yeter. <laughs> Sevgi selamlar. Haydi spora.